Hoca çıkmış, kiremit aktarırmış damda. Kapı çalınmış bir an. Eğilmiş bakmış bir adam. Adamda ne üst ne baş, perişan. Merak etmiş sormuş. Kimi istedin? Seni hocam, biraz aşağıya in. İyi ama ağam, işim acele. Ne söyleyeceksen oradan söyle. Bir ricam var senden, küçük bir ricam. Aşağıya insen ne olur hocam? Herhalde iş mühim, anlamak gerek. Bakalım neymiş muradı diyerek takım taklavatı bırakıp dama inmiş 41 basamak merdiveni. Açarak kapıyı sormuş adama. Söyle ne var, niçin indirdin beni? Adam demiş ki, hocam ne olursun, Allah kazadan beladan korusun. Dert verip derman aratmasın Rabbim. Sevaptır bir sadaka ver fakirim. Bu lafları duyunca deliye dönmüş hoca. Ta damlardan inişine mi yansın, yarıda kalan işine mi yansın? Ama hoca bu kurnaz. Hele yukarı gel benimle biraz. Üst tarafını orada söylersin. Varınca ikisi de nefes nefese dama, hoca dönmüş adama. Demiş ki, Allah versin.